Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa bir video ile karşınızdayım. Evet. Trendler bizim için çok önemli. Yani trend demek hayat demek. Stop demek hayat demek. Evet, şöyle bir trendimizi çizelim. Evet. Görüktüğü üzere bakınız, en fazla noktanın birleştiği yerden alıyoruz. Evet, tepe noktalarını da birleştirelim. Yine tepe noktaları da en fazla noktanın olduğu yer. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğumuz bir yükselen trendtir. Evet. Şimdi destekler bizim için artık yükselişin başlangıcıdır. Bu destekler evet, bu destekler kırılmadığı müddetçe destekler her zaman bizim için nedir? Bir alım fırsatıdır. Evet. Görüldüğü üzere şöyle büyütelim. Evet. Bakınız. Birinci desteğimiz, ikinci desteğimiz ve şu anda ne yapmış? Üçüncü desteğimizi ortaya koymuş. Şöyle büyütelim. Şimdi arkadaşlar bu hissemiz üçüncü desteğin üzerinde tutunduğu müddetçe artık direnç noktasını tekrar deneyecektir. Şimdi destek trend çizgimizi aşağı kırmadığı müddetçe bu hisseyle ne yapılır? Yola devam edilir. Bakınız, küçük bir ayı tuzağı, trend çizgimizin altına küçük bir sarkma olmuş ancak gün içerisinde kapanışı trend çizgisinin üzerine yapmış. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, trendler bizim için her zaman olumludur. Bizim için alım fırsatıdır. Evet, şöyle bakıyoruz. Bazen ne olur? Trend içerisinde trendler de olabilir. Hemen onu da çizelim. Evet, şöyle baktığımız zaman Trend içinde oluşmuş bir trend. Ne zaman ki bu trend, bakınız, aşağı yönlü kırılıyor, o zaman satıştır arkadaşlar. Evet. Önemli olan destekten alıp dirençte çıkarmaktır. Eğer direnç kırılmaz ise oradan alanı terk etmek gerekir. Çünkü tahta yapıcılar veya trend üzerinden alsat yapanlar mutlaka bu şekilde bir gözlem ve bekleyiş içerisindedir. Eğer direnç kırılmamışsa tepe noktada, mesela şuralarda tepe noktalarda direnç kırılmamış ise örneğin şöyle yapalım. Örneğin şurada bakınız tepe noktada direnç maalesef kırılmamış. Şimdi burada bekleyip eğer geri bir hareket yapmış ise elimizden hisseyi çıkarmamız lazım. Ve tekrar desteğe gelmesini beklememiz lazım. Veyahut da bu tepe noktamız, direncimiz aşılır ise, kırılır ise tekrar girip o kırılma anı artık destek kabul edip yolumuza devam etmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yükselen kanal trendleri her zaman için özellikle ayı piyasasında bizim için olmazsa olmaz arkadaşlar. Destekte yakalayıp şöyle yapalım. Arkadaşlar şu desteğimizde yakalayıp dirençte hissemizi elimizden çıkarmamız lazım. Eğer biz hissemizi destekte yakalamış olsaydık 1.70'lerden 2.80'lerden de satabilirdik arkadaşlar. Veyahut da şöyle bakalım.
Şurada hissemizi alıp şurada da satabiliriz arkadaşlar. Takriben 2.20'lerde al üretmiş, 3.90'larda sat üretmiş arkadaşlar. Kesinlikle yükselen kanal trendleri bizim için önemlidir. Destekler aşağı yönlü kırılmayıp yukarı yönlü hareketini yaptığı müddetçe ve o sırada tabii oluşan hacimler de bizim için önemli arkadaşlar. Ciddi bir hacim oluşmuş ise bakınız hacimde bir artış. Bunlar bizim için önemli kriterler arkadaşlar. Destek dönüşleri ve dirençlerden geriye dönüşler her zaman hacimli olmalı arkadaşlar. Hacim bizim için o desteğin artık destekten yükselişin başlangıcının habercisidir. Eğer bir alım hacmi var ise. Ancak destek aşağı yönlü kırılır ise bu da bizim için nedir arkadaşlar? Bir sat sinyalidir. Evet. Bu kısa videomda bir trend ve destek direnç anlatımını sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Hissemizin ismi önemli değil arkadaşlar. Evet. Görüldüğü gibi hissemiz şu anda 2.89'larda ve dipten yukarı yönlü bir hareketini başlatmış konumda. Yani aşağıdaki siyah çizgimizi, trend çizgimizin altına sarkmadığı müddetçe bu hisseyle yola devam edilir arkadaşlar. Evet, sağlıcakla kalın. Destek ve trendler üzerinde kafa yorun. Evet, bu sadece bir teknik analizdir arkadaşlar. Sadece eğitim amaçlıdır. Kesinlikle al sat içermemektedir. Tekrar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.